Merhaba arkadaşlar, ben Olcan. Bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition'a Texture Pack yüklemeyi göstereceğim. Bize lazım olan programlar Block Launcher ve Minecraft, dur bakayım, ismini unuttum programı. Block Launcher Pro. Yani normal Block Launcher olmasın. Block Launcher Pro ve MCP Mod Locator olacak. Daha sonra MCP Mod Locator'a giriyoruz. Bu ne lan? Ha. Arkadaşlar işte mod, texture, texture skins, maps, servers, wallpapers, about. Texture skins'e giriyoruz. İşte sürümünüze göre 0.9.5 ise şunu, 0.10 nokta ve yukarısıysa şunu seçiyoruz. Şurada bir sürü texture pack var. Görüyorsunuz. İşte bunlar var. Şimdilik normal bir tane, bu neymiş, yok. Bir tane yapayım ya. Normal bir şey. Bakayım. Hangisini yapsam kararsız kaldım. Şunu yapayım. Olur inşallah. Sonra işte basıyorsunuz. Download butonuna basıyorsunuz. Block Launcher otomatikman açıyor zaten. Import diyorsunuz. Buradan çıkıyorsunuz. Ve Block Launcher Pro'ya giriyorsunuz. Return to normal diyorsunuz. Bekliyorsunuz. Sonra Launcher Options, Texture Pack, Select ve buradan Download klasörünü buluyorsunuz. İşte Texture Pack çıkıyor zaten. Bekliyorsunuz. Play. Gireyim bir tanesine hadi. Bakalım. Mod açmıştım, o açık kalmış. Onu düşünmeyin siz. İşte gördüğünüz gibi şu modu bir kapatayım da daha iyi anlatırım. Disable. Kasmıyor şu anda böyle. Nedense oyun yeni açılınca böyle yapıyor. Bir çıkıp gireyim de bir oyun kendine gelsin. Bu arada işte mod tanıtımları olacak. Minecraft Pocket Edition özel. Mod tanıtımlarımızı yapacağız. İşte skin yükleme vesaire şeyler. Üf, survival'a girdim.
Ve gördüğünüz gibi texture pack'imiz olmuş durumda. Girdikten sonra bir 3-4 saniye bekleyin. Map bir kendine gelsin. Kaplama paketleri bir yerine otursun. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar, texture pack oldu. Ah, öldüreyim şunu da. Dur biraz katliam yapayım. O koyun lan. Ay koyun diyorum. Hayvan verin bana, hayvan öldürmek istiyorum. Gel gel, kapışak mı lan? Hop, headshot. Ha, kaçanın anası ağlamaz değil mi lan? Kaç kaç. Bebe. Evet arkadaşlar, Minecraft Pocket Edition Texture Pack yükleme bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Evet, şunu da öldüreyim be. Çat. Oha. Işınlandı ibne. Gel lan gel. Ay. Aha. İzlediğiniz için teşekkürler. Herkese iyi günler. Abone olmayı unutmayın.